Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Nebensätze mit ob yani ob ile oluşturulan yan cümleleri göreceğiz. Yalnız burada ob'la indirekte Fragen yaptığımız için, yani dolaylı sorular yaptığımız için biz öncelikle Türkçemizdeki doğrudan ya da dolaylı cümleler ya da sorular nelerdir? Bunlar nasıldır? Bunları bilip ya da hatırlayıp bu şekilde daha sonra ob'a geçersek bizim için daha iyi olur. Çünkü eğer ki biz Türkçemizdeki doğrudan ya da dolaylıyı bilmezsek diğer amaç dildeki olan gramer yapılarını anlayamayız. Çünkü ikisinin arasında çok büyük ilişki var arkadaşlar. Şimdi gelelim direkte Sätze und Fragen. Yani doğrudan cümleler ve sorular. Birinci cümlemize başlayalım. Er sagt, ich kenne bekannte Personen aus Deutschland. O söylüyor. Onun kendisi söylüyor arkadaşlar. Ve sonrasında diyor ki ben Almanya'dan ünlü kişileri tanıyorum. Burada direkt olarak kişinin kendisi söyledi. Yani doğrudan bir söylem söz konusu. Ha şöyle yapsaydık, o Almanya'dan ünlü kişileri tanıdığını söyler şeklinde dığını deyin olsaydı o zaman dolaylı bir söylem olurdu. Gelelim ikinci cümlemize. Sie sagt, kadın birisi için o söylüyor. Ich lerne seit Monaten Deutsch. Ben aylardan beri Almanca öğreniyorum. Kişinin kendisi doğrudan söylemiş. Şöyle deseydik, o aylardan beri Almanca öğrendiğini söylüyor deseydik dolaylı bir ifade olacaktı. Gelelim üçüncü cümlemize. Wir fragen, bizler soruyoruz. Können Sie rechtzeitig zu Hause sein? Rechtzeitig dediğimizde tam zamanında, yani cümlemizin anlamı onlar tam zamanında evde olabilirler mi diye biz soruyoruz. Şöyle yapsaydık, buradaki doğrudan şöyle yapsaydık, onlar, onların tam zamanında evde olabileceğini ya da olup olamayacağını biz soruyor deseydik o zaman arkadaşlar dolaylı olacaktı. Gelelim dörde. Er fragt, erkek birisi için o soruyor. Weiß ich Konjunktion ob? Ben ob bağlacını biliyor muyum? Eğer burada bu cümlemizi biz dolaylı yapsaydık o bağlaç olan ob, ob'u bildiğini soruyor, bilip bilmediğini soruyor şeklinde söyleyecektik. Böyle bir ifade kullanacaktık. Şimdi gelelim Nebensätze mit ob. Ob dediğimizde ıp ıpmadığını gibi anlamlarda yapıp yapmadığını, gelip gelmediğini şeklinde söyleyebiliriz. Birazdan geleceğiz anlamına. Ve ob'lu cümlelerimiz yan cümle oluşturuyor. Yani ob'dan sonra gelen cümlenin fiili sonda olacak. Öyleyse buyurun cümlelerimizden başlayalım. Birinci cümlemiz Ich möchte wissen, ob Sie mir beim Haushalt helfen. Ben sizin bana ev işinde yardım edip edemeyeceğinizi bilmek isterim şeklinde. Helfen bei.
Bir şeyde yardım etmek ve by'dan sonra her zaman datif. Haushalt dediğimizde ev işi, aynı zamanda ocak, hane anlamı da vardır. İkinci cümlemiz Du hast den Arbeitnehmer gefragt, ob er seine Aufgaben erledigt hat. Erledigen tamamlamak. Burada ise bir perfect zamanda cümlemiz var. Öyleyse sen çalışana onun işlerini tamamlayıp tamamlamadığını, yerine getirip getirmediğini sordun. Üçüncü, üçüncü cümlemiz Weiß der Patient, Patient hasta, ob er regelmäßig schwimmen soll. O zaman hasta onun düzenli olarak yüzüp yüzmemesi gerektiğini biliyor mu olarak kullandık. Şimdi gelelim. Indirekte Fragen ob. Ne demiştik? Indirekte dediğimizde dolaylı. Öyleyse ob ile dolaylı sorular diyelim. Ve anlamına baktığımızda in der Bedeutung Konjunktion ob, ob aynı zamanda Konjunktion yani bağlaç. Bir diğer ismi ise Konnektor. Yalnız biz Konnektor'u ise B ikide öğreneceğiz. Şimdi gelelim anlamlarına. Tun oder nicht tun. Yapıp yapmamak, yani yapmak ya da yapmamak, yani ıp ıpmadığı şeklinde söyleyebiliriz. Aynı zamanda indirekte Fragen yani dolaylı sorular, bu dolaylı soruları ise evet, hayır soruları ile oluşturuyoruz arkadaşlar. Diğer bir kullanımı, diğer bir anlamı höfliche Fragen, kibar sorular ya da es gibt Zweifel. Zweifel dediğimizde şüphe, yani ob'lu cümlelerde her zaman bir şüphe vardır. Biz bir şeyden emin değiliz. Gelelim son kullanımına. Es gibt zwei Optionen. Opsiyon dediğimizde seçenek, yani iki tane seçenek vardır. Ya öyledir ya böyledir şeklinde soracağız. Birazdan cümle örneklerimizde daha net bir şekilde anlayacağız. Şimdi şunlara bakalım. Ob verwendet man meistens nach bestimmten Verben und Strukturen. Yani ob çoğunlukla belirli fiiller ve yapılardan sonra kullanılır. Nelermiş bunlar? Ich würde gern wissen. Ben seve seve bilmek isterim. Yani biz burada Konjunktiv zwei kullandık. Önceki videolarımızda da yer vermiştik. Hani ob'lu cümlelerimiz çok kibar sorular oluşturacak ya arkadaşlar. Ondan dolayı ich würde gern wissen. Ben seve seve bilmek isterim. Burada virgülden sonra ob'u kullanacağız. Ya da können Sie mir sagen? Siz bana söyleyebilir misiniz? Ob virgülden sonra ob gelecek. Burada hani können'ü kullandık ama biz bunu könnten şeklinde de yapabiliriz. Diğeri können Sie mir erklären ya da könnten Sie mir erklären? Siz bana açıklayabilir misiniz? Çok kibar bir formda. Ya da wissen Sie, siz biliyor musunuz? Ya da ich weiß nicht, ben bilmiyorum. Buradaki ifadelerimizden sonra ob'u kullanacağız. Şimdi gelelim cümle içerisinde biz bu ob'u nasıl kullanırız? Hauptsatz, Nebensatz, ana cümle, yan cümle. Ob'lu olan cümlemiz yan cümle. Yani ob'dan sonra gelen cümlemizin fiili söz konusu olan özne ya da zamirimize göre çekimlerde cümlemizin sonunda bulunacak. Öyleyse yukarıdaki cümlelerimizi inceleyelim şimdi. Ich möchte wissen, ben bilmek isterim. Ob Sie mir beim Haushalt helfen. Sizin bana ev işinde yardım edip edemeyeceğinizi ben bilmek isterim şeklinde kullandık. Yani hatırlıyor musunuz? İlk girişimizde biz doğrudan demiştik ve dolaylı demiştik. Doğrudan olanlarda hani dığını dini yoktu ama dolaylı olanlarda dığını dini olmak zorunda arkadaşlar. Ve burada ob'u kullandığımızda ıp ıpmadığını şeklinde söyledik. Yani dığını dini içeride. Ve ne oldu? Ob'dan sonra gelen cümlemizin fiili sonda Sie zamirine göre çekimlerde oldu. Gelelim ikinci cümlemize. Du hast den Arbeitnehmer gefragt, ob er seine Aufgaben erledigt hat. Sen çalışana onun işlerini tamamlayıp tamamlamadığını, yerine getirip getirmediğini sordun olarak bir cümlemiz var. Ve burada ilk olarak du hast den Arbeitnehmer gefragt, sen çalışana sordun. Sonrasında virgül, sonrasında Nebensatz ob ve ob'dan sonra gelen cümlemizin fiili sonda er zamirine göre çekimlendi. Ob olmasaydı eğer ki şöyle olmaz mıydı? Er hat şeklinde söylerdik. Hani ne demiştik? Eğer ki yan cümle oluşturan bir bağlaç varsa direkt olarak zamirin yanında bulunan fiil modal fiil olabilir, normal fiil olabilir ya da bu şekilde perfect zamanda ya da edilgen olabilir arkadaşlar. O sözde özne ya da normal bir öznenin ya da zamirin yanında bulunan fiil cümlenin sonuna gidecek. Sonra diğer cümlemize bakalım. Weiß der Patient, Patient hasta, hasta biliyor mu? Ob er regelmäßig schwimmen sollte. Onun düzenli olarak yüzüp yüzmemesi gerektiğini biliyor mu? Şuradaki sollte ise çok kibar bir şekilde tavsiyelerde bulunurken Konjunktiv zwei diyelim. Şimdi gelelim cümle örneklerimize. Birinci cümlemiz Ich weiß nicht, ben bilmiyorum. Verliebt er sich in mich oder nicht?
Sich verlieben in, birine aşık olmak anlamında hem bizim refleksif yani dönüşlü hem de edatlı fiillerimizden. Öyleyse ben bilmiyorum. O beni seviyor mu, bana aşık mı yoksa bana aşık değil mi? Oder nicht şeklinde kullandık. O zaman sorusu was wissen Sie nicht? Siz neyi bilmiyorsunuz? Belki das'la karıştırıyorsunuz. Das'ı da açıklarken was'ı kullanmıştık. Ama onlarla ilgili de güzel bir video hazırlarız arkadaşlar. Kafa karışıklığımız bu sayede de gider diye düşünüyorum. Öyleyse ich weiß, ya ben biliyorum. Ob er sich in mich verliebt. Hatta şuraya nicht'i getirelim. Neden nicht'i yazmamışız? O zaman ne dedik? Ben onun beni sevip sevmediğini bilmiyorum şeklinde yaptık. Şimdi şurada yukarıda oder nicht'i kullanmıştık. Peki burada ob'dan sonra oder nicht şeklinde kullanmamıza gerek var mı? Gerek yok arkadaşlar. Çünkü ob'un kendi içerisinde olup olmadığı, yapıp yapmadığı, sevip sevmediği, aşık olup olmadığı şeklinde bir olumsuzluk olduğu için tekrardan ob'dan sonra gelen cümlemizde oder nicht'i kullanmamıza gerek yok diyebiliriz. Öyleyse burada ben bilmiyorum. Aslında o beni seve, seviyor da olabilir, sevmiyor da olabilir. Ben onun bana aşık olduğundan şüphe de duyuyor olabilirim şeklinde bir anlam içerir. Gelelim ikinci cümlemize. Ich würde gern wissen, ben seve seve bilmek isterim. Machen Sie ein Praktikum in einem Hotel oder nicht? Yani onların bir otelde Praktikum dediğimizde staj ve Almanlar stajı yaparlar. Aynı bizde olduğu gibi onların bir otelin içinde otelde bir staj yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı? Yani onlar bir otelde staj mı yapıyorlar yoksa yapmıyorlar mı? Oder nicht'i kullandık. Buradaki fiillerimiz ise würden wissen, ein Praktikum machen şeklinde. Gelelim sorusuna. Was würdest du gern wissen? Sen neyi seve seve bilmek istersin? Öyleyse ich würde gern wissen. Ben seve seve bilmek isterim dedik. Cümlemizi kullandık. Sonra virgül, sonrasında ob sie ein Praktikum in einem Hotel machen. Onların bir otelde staj yapıp yapmadıklarını ben seve seve bilmek isterim. Çok höflich arkadaşlar bakın. Yani çok kibar. O yüzden de ich würde gern wissen. Bir de gern ekledik. Özellikle bu da önemli. TELC sınavının Bausteine kısımlarında bu şekilde würde'yi verir ya da gern'i verir. Aşağıda siz boşlukları ya würde ya da gern'le tamamlamanız beklenir. Yani önemli ayrıntılar bunlar. Bir würde varsa gern'i mutlaka kullanmalıyız. O zaman şurada hani oder nicht demiştik biz. In einem Hotel oder nicht. Ama ob'lu cümlemizde oder nicht'i kullanmadık. Çünkü zaten ob'un kendi anlamı içerisinde olup olmadığı olduğu için oder nicht'i kullanırsak Bizdeki anlatım bozukluğu gibi olur diyebiliriz. Ve ob'dan sonra gelen cümlemizin fiili sie onlar zamirine göre cümlemizin sonunda çekimlerde oldu. Gelelim üçüncü cümlemize. Können Sie mir erklären? Siz bana açıklayabilir misiniz? Ya da biz burada az önce açıkladığımız gibi Könnten Sie mir erklären? Siz bana açıklayabilir misiniz? Hatta çok daha kibar yapabiliriz. Bitte'yi de ekleyebiliriz. Lütfen siz bana açıklayabilir misiniz acaba? Yani en kibar form arkadaşlar. Bundan daha kibarını bulamayız. Neyi? Hat es kurz vorher geregnet oder nicht? Hani regnen dediğimizde yağmur yağması, kurz kısa, vorher önce, öyleyse kısa bir süre önce yağmur yağdı mı, yağmadı mı şeklinde. Öyleyse können Sie mir erklären? Yine bunu kullanıyoruz sorusu olarak. Siz bana açıklayabilir misiniz? Sonrasında indirekte Frage'yi çeviriyoruz dolaylı soruya ob'la. Können Sie mir erklären, ob es kurz vorher geregnet hat? Siz bana kısa bir süre önce yağmur yağıp yağmadığını açıklayabilir misiniz? Hatta şurada bitte'mizi de ekleyelim. Çok kibar bir form olduğunu gösterelim. Hatta eğer ki könnten'la da kullanırsak çok çok kibar bir ifade olarak kullanırız arkadaşlar. Yine bu e, cümlelerimizin devamı var ama yine videoda sıkıntı, e, süre konusunda sıkıntı yaşayabiliriz. Ondan dolayı şimdilik bu kadar diyelim. Diğer videolarımızda ise buradan devam edelim. Evet, umarım videomuz hepiniz için faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar dilerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.